Kahve zararlı değil.
Kolay gelsin.
Sadece kendim yapıyorum. Annem de malzemeleri söylüyor.
Hmm. Kolay gelsin.
Şimdi bırak kaşığı. Düğmesine bastın.
Şimdi bekleyeceğiz.
Böyle tut. Bırak. Ben sana
Şimdi bekleyeceğiz ve dökeceğiz.
Hmm.
bekle.
Isınıyor. Evet, gayet kokusu tabii geliyor.
Şimdi köpük köpük olunca düğmeyi kapat. Dur. Kapat düğmeyi. Şimdi dök bardağa. Dök. Evet, kaldır. Dök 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 dök. Dök sonuna kadar. Tamam. Kahve hazır.
Kahveniz hazır Ferhat
Mesela önce sandalyeden in.
Dikkat et.
Bey.
Hı.
Şimdi babana sehpasını götür yavaşça. Kahveyi al.
Sehpa bir koy.
Var sehpa orada.
Ana doğru.
Yavaşça. Tut. Dikkat.
Konsantre oluyorum.
Dur. Yavaş. Önüne bak sen. Kahveye bakma.
Ah, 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 ah.
Hı. Önüne bak. Kahveye bakarsan. Düz tut. Düz tut kahveyi fincana. Tabağa bak şimdi. Koltuk var önünde. Yavaş. Evet.
Hmm.
Aferin.
Aferin. Teşekkür ederim kızım.
Sağ ol.